Selamlar, ben Bahadır Öz. Bugün Ayfer Kurtuluş'la beraberiz. Ayfer Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hı hı. Aslında Müyesser Ayfer Kurtuluş tam ismi, öyle değil mi?
Evet, evet. Benim babamın babaannesinin adı ilk ismim. İkincisi de halamın ismi. <laughs> Yani aileden isimleri toplamışım. Müyesser Ayfer Kurtuluş.
Süper aslında bir tamlama baktığımızda. Bu podcast'in içeriğinde çeşitli temalarımız olacak. Farklı bölümlerde hayatın içerisine dokunan farklı konuları ele alıyor olacağız. Ama bunu bir başlangıç olarak aslında ele alıp biraz sizleri tanıyarak yola çıkalım istiyorum. Dinleyicilerimiz açısından da sizleri bilenler, takip edenler elbette ki varlar. Ama biraz daha detaylıca aslında dinleyicilerimizle paylaşmanızı çok isterim. Sizler için uygunsa biraz sizi tanıyalım mı?
Tabii. Tabii ki. Nereden başlayayım? Ben bebekken, <laughs> çok o kadar gitmeyeyim, korkutmayayım kimseyi. Ben doğma büyüme İstanbulluyum. Bağlarbaşı Nakkaştepe'de doğdum, büyüdüm. O doğanın, o Çamlıca silüetinin görüntüsüyle ağaçların arasında bir apartman dairesinde büyüdüm. Üsküdar'da, Kadıköy'de, sonra da Mimar Sinan'da okudum. 80 kuşağı kişilerindenim. Ve en son durağımda Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil ve Moda Tasarımı oldu. Çocuklarımı büyütürken de orada yüksek lisans eğitimimi aldım yine. Ondan önce Kocaeli Üniversitesi'nde bilgisayar programcılığı eğitimi alıp programcılık denemiştim. Çocukluğumdan itibaren renkleri, doğayı seven, insan canlısı diyeyim böyle. Aynı zamanda da hayata devamlı şaşkınlıkla bakan ve her şeye şaşıran <laughs> bir çocuktum. Heyecanlı, hassas bir çocuktum. Şimdi pek bir şey değiştiğini söyleyemem açıkçası. Hala böyle ağzım "Aa" falan diye açık geziniyorum. Çünkü çok şaşırtıyor beni, her şey şaşırtıyor ve ilgimi çekiyor. Meraklı bir kişiyim. Öğrenmeyi, denemeyi seviyorum. Şu anda da atölyemde çalışıyorum. Burası da atölye mekanım. İstanbul Ömerli'de bir tiny house'ta kurduğum atölyemdeyim. Kısacası böyle diyebilirim.
Teşekkürler bu en azından genel geçer bilgilendirme için. Biraz da o Tiny House'dan da bahsetmenizi isteyeceğim. Çünkü pek çok aslında sık rastladığımız bir örnek değil. Biraz betimleyebilir misiniz dinleyicilerimiz için? Nasıl bir yer orası?
Hı hı. Burası 400 metrekare tarla üzerine kendi yaptırdığım şeyini, kaba inşaatını kendi yaptırdım. Sonra içini kendim yaptığım bir tiny house ve tasarım atölyem olarak kullanıyorum burayı. Burayı kiraladım. 6 sene önce buralarda biniciliğe gelirken Atları da çok severim, doğayı da demiştim.
Hı hı.
Burada şey düşündüm, ya dedim Ayfer niçin buralarda bir yer kiralamıyorsun? Benim de durmadan böyle fikirler kafama böyle şey şey gelir, böyle ışık ışık ampul ampul yanar gibi gelir bana. O anda şey dedim, aa ben buraya da bir yer kiralayabilirim.
Hı hı.
Ve tiny house'lar da o zaman şeyden Pinterest'i çok severim, takip ediyordum. Yurt dışında çok yaygındı. Bizde de ufacık ufacık başlamıştı. Dedim bir tiny house olsun. Ekonomik duruma göre yapabileceğim bir şeydi ve bugün de 5 senenin sonrasında buradayım ve alanı sıfırdan yaptığımı söyleyebilirim. Hani bitkileri, ağaçları, sebze bahçemden tiny house'un içine kadar.
Hı
Yani burası benim yaşamla çalışma alanım diyebilirim. Karşıda da çünkü sonradan da aldığım karavanımı koydum. Karavanda evim. Yani evimle işim aynı yerde, aynı alanın içinde. Böyle bir yaşam şekli kurdum kendime. Çok diğer yaşam türlerine uygun olduğumu söyleyemem açıkçası.
hı.
Hani böyle hep eski köye yeni adet getiren antika bir tip olduğumu söylerler. Biraz öyle yaptım yine yani. <laughs> Yine bir antikalık yaptım, böyle bir şey kurdum kendime. Bana göre güzel, mutluyum burada.
Şimdi çok güzel sorular çıktı zihnimde. Özellikle farkı ne bu tiny house'da organik yaşamla şehir hayatı diye. Ama öncesinde biraz daha orayı daha detaylıca tanıyalım isterim. Neler yapıyorsunuz o sizin atölyenizin içerisinde?
Hı hı.
Ne tür üretimler oluyor?
Ekolojik baskı ve boyama tekniğiyle ilgili üretimler yapıyorum. Yüksek lisansımı yaparken tezimi ekoprint yani ekolojik baskı ve boyama üzerine yapmıştım. Çünkü ben tekstilin o fast fashion, moda, tüketim kısmına dönmek istemiyordum. Şimdi burada da orada başladığım süreci devam ettiriyorum. Ama bu 5 sene içerisinde buraya hem emek verirken bağ, bahçe işleri, tamiratlar, tadilatlar onlara verirken bir yandan da buradaki üretimimde devamlı ben bitkilerle, doğal boyalarla nasıl boyarım kumaşları, nasıl ekolojik üretim yaparımı deneyimledim. Şu anda geldiğim son bir yıldır olduğum aşamada da ipek çiçekler yapıyorum ve bunlarla aksesuarlar üretiyorum.
Hı.
Bu son benim aşamam. Çünkü neyi seviyorum, neyi sürdürülebilir üretirim, neyi gerçekten doğru üretirim ve hoşlanırım, neyi tasarlamak beni heyecanlandırıyor. Bu aşamasındayım. Bitkilerle, doğal boyalarla yani boyayarak ve baskılar, desenler yaratarak ipeklerin üzerine çalışmalar yapıyorum. Sonra o ipek kumaşları tasarımlarımda, takı tasarımlarımda kullanıyorum. Sadece takı tasarımlarında kalmıyor. Artık böyle böyle şeylere de başladım. İç mekan tasarımlarına ama onlar biraz bekleyecek. Beni çok heyecanlandırıyorlar ama şu anda daha çok saç aksesuarları ve kadın takıları üzerinde yoğunlaştım. Çünkü ben biraz dağılabiliyorum. Fikir fikri getiriyor. Ondan sonra onu dene, bunu dene, yeni bir şey derken çok dağılıyorum. Yok dedim, şu anda şuna odaklıyım. Takı, ipek, çiçek, kadın takı tasarımları ve saç aksesuarları.
Hı hı.
Bunun üzerine son dönem çalışıyorum.
Ve atölyemde de bunları üretiyorum.
Alışıla Hı hı. Ellerinize sağlık. Alışılagelmiş bir üretimden farklı bir sekans sanki söz konusu orada. Bu aldığınız eğitimle mi ilişkili yoksa sizin hayata karşı bakışınızla mı? Nereden çıktı bu yolculuk?
Bu yolculuk, yani eğitim tabii ki. Bir kere tasarım eğitimi alıyorsunuz. Estetik, tekstil, kumaşlar, evet bunlar var da ben biraz daha sentezledim sanırım. Çünkü sonrasında şu andaki uyguladığım teknikler bizde üniversite tekstil moda tasarımında çok da uygulanan, öğretilen değil. O daha çok geleneksel Türk el sanatlarının işi. Hani halı, kilim boyama, işte yünlerin boyanması.
Hı
Bölüm olarak farklı olsa da benim yakın hissettiğim yer doğa, adil ve sürdürülebilir etik tasarım olduğu için ve benim yapıma daha gerçekten etrafa, çevreye zarar vermeyen üretim tarzı, tasarım tarzı yakın olduğu için ben kendi mesleğimi, tekstil tasarımcısı mesleğimin biraz daha farklı yorum, kendimce yorumlamasını yaptım. Burada ne yapıyorsam gerçek. Instagram sayfada paylaştığım her şeyde ne bir fazla ne bir eksik. Ve sürdürülebilir, adil, ekolojik, etik üretim benim odağım. E, çevreye, hayvana, doğaya zarar vermemesi önceliğim. Ama aynı zamanda zarif, estetik, güzel, kullanıcıların mutlu edecek ve özel hissettirecek tasarımlar yapmak. Çünkü onlara sahip olan insanların da iyi hissetmesini istiyorum. Çünkü ben yaparken çok iyi hissediyorum. Yani çocuk kadar mutlu oluyorum. Zaten üretim kısmı o çocuk ruhum beni ayakta tutan şey. Türkiye'de ve dünyada ne olursa olsun ben masamın başında ya da atölyemin içinde bir şey üretim halinde ve tasarım halindeyken dünyayı unutuyorum. Yani o benim aslında rehabilitasyon alanım.
hı hı
Ve üretimlerim de bu şekilde gerçekleşiyor. Başka da açıkçası içimden gelen neyse hani oraya ve sürece akan da o. Hani o su bu su değil de hepsinin sentezi.
hı
Babaannemden gördüklerim, annemin çocukken bana doğayla ilgili tanıttıkları. Çünkü annem bana farkında değilim birçok bitkiyi, ağaç zaten minicikken tanıtmış. Hani birçok şeyi işte ailemde öğrendikleri o ağaç sevgisi, doğa sevgisi, onların hepsi bir sentez.
hı hı.
Onlar da bir eğitim öğrenim ya. Hani ailede başlıyoruz, sonra üniversite, sonra işte sonrası ama benim üzerine koyduğum çok kurs ya da okuduğum çok kitap, burnumu soktuğumda böyle meraklı olduğum için böyle farklı farklı yerlere de girdiğimde gördüklerim, işte ne bileyim Erasmus öğrencisiyken Avrupa'yı gezdiğimdeki o Meraklı olup da gittiğim botanik şeyler, müzeler ya da böyle countryside'da yaşayan, o şehir dışında hippie tarzı yaşayanların o ekolojik sürdürülebilir 20 sene önceki halleri, hepsinin sentezi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü onların hepsini toplamışım ben kafamda, sevdiklerimi. Şimdi onların hepsini kullanıyorum aslında. Onlar benim heybemdeymiş. Farkında değilmişim ama şimdi yavaş yavaş sandığı açtıkça çıkıyor.
O zaman ürettiğiniz her içerik aslında sizden derin bir iz taşıyor, bir bağ kurmuş oluyorsunuz gibi hissettim anlattıklarınızdan.
Çok. Bağ benim için çok önemli zaten. <laughs> Hani o bağlantı ve bağ, <laughs> güven, bağ, sevgi, o benim bütün yaşam alanımda.
Hı hı.
Yani ailemden tutun, eşyalarıma, işte ilişkilerime, yaşadığım şehre, o bağla ben dünyaya bağlanıyorum.
Hı hı.
Yoksa şizofren olurdum herhalde. Yani biz zaten de öyle olmuyor mu? <laughs> Bağlanamadığında uçuyorsun ya. O bağlar beni dünyaya köklüyor. O bağların da iyi enerjili, hani pozitif, daha yapıcı bağlar olmasına çalışıyorum.
Hı hı.
Daha önce tekstil moda sektöründe çalışırken iyi hissetmiyordum. O bağlarım bana zarar veriyordu duygusal olarak.
Hı hı.
Ben de dedim ki ya ben bu kadar hassas duygusal insanım, durmadan etik, adalet takıntım var. O zaman ben oraya ait değilim. Hani ben daha buradayım.
Hı hı.
Evet, burası çok emek ve cefalı ve de şey istiyor ama çok mutlu ediyor beni. Yaptığım her şey. Ve bağ konusuna gelince güçlü bağlar evet beni besliyor. Hani yaptığın işle zaten bağlantın güçlüyse herkes mutlu olmaz mı? Ne bileyim. Siz de mesleğinizi böyle güçlü bir bağlı yaptığınızda ona daha çok asılıyorsunuz, değil mi? Hani peşine koşuyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Evet, evet, gerçekten. Ama bağ güzeldi. Yani şimdi daha çok şimdi şeyleri yaparken "Nasıl bağım seninle" falan diye düşüneceğim.
<laughs> Süper, bu noktaya Bu noktaya parmak basmak sevindirdi o zaman içeriklerinizde de özellikle.
<laughs> Yeni bir ampul yaktınız. Evet, evet.
Bir yandan sizin izleyicileriniz, sizin dinleyicileriniz, sizin takipçilerinizle de kurduğunuz bir bağı da görüyorum aynı zamanda. O yaşam stilinizin dikkat çekici bir albenisi de var.
Çok, evet.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Hımm. Ben şeyi söyleyeyim size, hani, benim yorumum değil de bana yazan takipçilerimin bir kısmı da arkadaşım oluyor bir süre sonra zaten, bir kısmı da çevrem.
Hı.
Bana sosyal medyada yazanlar şunu söylüyor: "Ayfer, bana bugün kalkıp iş yapma, çalışma, yaşama sevinci verdin." İşte şimdi ben neyi yapıyorsam böyle bahçede büyük bir amelelik yapıyorum mesela ama onu öyle bir çekiyorum ki kendi içimden bir coşkuyla. <laughs> Ben bugün kalkacağım, işte işe şöyle gideceğim falan. Geri dönüşlerden aldığım şey yaşama sevinci, yaşama olan umut, üretme isteği, merak duygusu ve de sorular geliyor bana. Hani öğrenmek istiyor onu. Aa Ayfer, bunu bilmiyordum. Bu ne şimdi? Ben de cevapla böyle anaçta tarafım çoktur. Böyle sabırlı bir şekilde yazıyorum falan.
Hı hı.
İki elim kanda bile olsa cevapsız hiçbir şeyi bırakmam ben, hani hiçbir mesajı. Çünkü orada bir merakı vardır ama içimizdeki çocuk kırılmasın yani. Ne kadar yetişkin olsak da kimse karşılıksız kalmak istemez ya. Özenle, sabırla yazıyorum, anlatıyorum. O onun çok hoşuna gidiyor. Mesela ne bileyim, kimisi tekrardan şey yapıyor, işine daha çok sarılıyor. Kimisi işini değiştiriyor. Kimisi yaşam şeklini dönüştürüyor. Kimisi de daha doğayla bağını kurmaya çalışıyor ve üretmeye başlıyor. Yani tohum ekmeye başlıyor ya da bir çiçek yetiştirmeye başlıyor. Yani ben burada şeyden mutlu oluyorum. Hep iyi bir etki bırakıyorum. Yani faydalı, hayatlarına katkı sağlayan ve onları mutlu eden bir şeylerle dokunabildiğimi gördükçe o karşılıklı etkileşimimiz öyle oluyor ve tamamen güvene dayanıyor. Mesela şöyle oluyor. Ayfer dediyse ha, ben buraya giderim, bundan alırım ya da bunu yaparım. Hani Ayfer atıp tutmuyordur yani. <laughs> Ayfer diyorsa o doğrudur diye. Şey gibi bazen kendi Türk Standartları Enstitüsü'nün <laughs> ekolojik yaşam şubesi gibi hissetsem de o beni onur ediyor. Çünkü diyorum ki ha, güveniyorlar. Çünkü ben de en önemli mertebe güvenilir insan olmak önceliğim.
Hı.
Güvenilirlikten sonra gerisi geliyor bence. Güven bağı olduktan sonra. Yine bağlara geldik.
Peki. <laughs> Evet, güzel bir konu. Bağlara özel ayrı bir bölüm gerçekleştirelim de isterim ben.
Tamam, yapalım. Her türlü bağ.
Bu konuda
Bende ip var, kumaş bağı var, <laughs> ilişki bağı, domateslere, sırıklara yaptığım bağ. Her türlü bağ mevcut yani.
çok değerli çıktılar olacak, elimizde oluşacak, farkındayım. Ama bir yandan da aslında şeyi de merak ettim sizin anlattıklarınızın içerisinde. İnsanlardan bu denli sıcak geri dönüşler almak size nasıl hissettiriyor? Motivasyonunuzu eminim olumlu etkiliyordur. Ama bu noktada sizi besleyen şeyler neler? Biraz da aslında kapanışa doğru bunların üzerinde konuşalım.
Bu geri dönüşler bir kere beni motive ediyor, değerli hissettiriyor, sevgi duygusu pekişiyor. Ben çok severim böyle hani sen bana, ben sana böyle sevgi bağı, sevgi pıtırcığı, küçükken öyle derlerdi bana. Bunun hala devam ettiğini görüyorum. Çünkü orada bir iyi bir his var. Anlatabildim mi Bahadır Bey? O iyi hissetmek, birinin birine iyi, aslında birbirimizi besliyoruz o anda.
Hı hı.
Aynı zamanda şey de yapıyor. Aa, ben şevke de geliyorum tabii ki. Aa, bunu da paylaşayım, fayda etsin birine. İşte o dönüşlerden sonra demek ki bu yaptıklarım birilerinin hayatına değer katıyor, fayda katıyor. Şunu da değerlendireyim. Hatta cesaretlendiriyor da yeni şeyler denemek için. Çünkü hep aynı şeyi de paylaşamam ki sosyal medyada. Bu takipçilere de bence şey hoş bir şey değil yani. Emek yok çünkü hani şey gibi, memur gibi hep aynı içerik. Ama ben ona içerik diye bakmıyorum. Çünkü ben onu yaşıyorum ya. Yeni bir şey deneyimleyeyim Ayfer, öğreneyim ki onu da paylaştığımda o da bir şey kendine katsın.
Bunun dışında beni besleyenler ne diye mi sormuştunuz?
Evet, aslında sorumun bir ayağı da o şekildeydi.
Tamam. Beni besleyen ilk kaynak ailem, çocuklarım, sevgi bağlarım. Yani benim için ailem çok kıymetli.
Hı.
Ondan sonra doğa. Doğadaki her türlü ağacı, çiçeği, böceğinden her türlü hayvanı, yılan bile severim ben. Böyle ağzım falan diye böyle bahçede yakaladıkları, yani hayvan da ayırmam. Her türlü hayvan. Ondan sonra o sevgi bağları, tabii ki sanat, maneviyat, ritüellerim, ibadetlerim beni çok besler. İnancım acayip besler. Yaradan'la kurduğum bağ beni çok besler. İnsanlarla kurduğum bağ. Yine bağlara geldik ya, yani o etkileşim. Yani çünkü durmadan bir enerji aktarımı var hepimizin arasında.
Hı.
Dünyaya gelirsek de ne kadar olumsuz diye gördüğümüz, kötü diye gördüğümüz olay olursa ben onda şöyle bir beslenme yaratıyorum. Ben burada faydalı ne yapabilirim? İşte hangi sivil toplumda çalışırım, neyi gönüllü yaparım, ondan sonra nasıl bir katkı sağlarım? İşte mahallemde ya da okulda varsa burada bir iyilik adı altında neyse artık oradaki tavrım ne olur? O da beni besliyor. Yaptığım gönüllü çalışmalar, sivil toplum kuruluşlarında 20'li yaşlarımdan beri devam ettirdiğim, ne diyeyim ona işte, bütüne bir fayda, iyi bir katkı, çorbada tuzum olsun çabalarım da beni acayip besliyor. O bana huzur veriyor, güven veriyor. Evet, dünyayı kurtarmak zorunda değilim. Hiçbirimiz böyle bir gücümüz yok. Yalnız ben orada bir katkı sunduğumda ve o birleştiğimizde kolektif olarak bir dönüşüm, bir iyilik, bir fayda, bir iyileşme yaratabileceğiz düşüncesi de beni besliyor. Yani onu da görüyorum etkisini tabii. Gördüğümde ki sonuç da beni mutlu ediyor. İki çocuk yetiştiriyorum. Sonuçta o ne yapıyor?
Hı hı.
Çocuklarımı geleceğe umutla yetiştiren bir anne yapıyor beni. Mutsuzluğun, çaresizliğin yeri yok benim hayatımda mesela. Bunlar beni besleyen ana temalar diyebilirim.
Evet, aslında yarınlara kattığımız ne derler olumlu etkiler ve başkalarına sunduğumuz o pozitiflikler üzerinden belki de bugünün tadını çıkarmayı öğreniyoruz belirli noktalarda. Bugünün değerine daha da anlam katıyoruz.
Hı hı.
Bahsettikleriniz bu yönde bir pencere daha açtı aslında zihnimde. Benim soracaklarım şimdilik bu kadardı. Farklı bölümlerin içerisinde çok güzel notlar aldım.
Hı hı.
Onların her birini ayrı ayrı sizlerle detaylıca ele alıyor olacağız.
<laughs> İnşallah.
Şimdilik aslında dinleyicilerimizle böyle bir tanışma ve geleceğe yönelik.
Sabah. Sonbaharın sabah nuru <laughs> yukarıdan bana yağmış. Böyle bitiyoruz. Gerçekten güneşin şu açıda olması ve bu çekimi yapmak da ayrı bir mana benim için. Yani şey gibi böyle. Evet Ayfer, yaşama sevinci dedin, güneş suratına parlasın falan ama çok mutlu ediyor beni şu anda böyle bitirmek.
Ha, süper. Dinleyicilerimiz için bir not geçelim. Yani bölümü aslında görüntülü şekilde yayınlamayı planlıyoruz ama ola ki farklı durumlar söz konusu olursa edite dair çok güzel bir ışık aslında Ayfer Hanım'ın yüzüne vurmakta şu anda, tam da böyle güzel konulardan bahsederken Ayfer Hanım da onun mutluluğunu dile getirdi sizler için.
Evet.
Çok teşekkür ederim tekrardan katılımınız adına Ayfer Hanım. Umarım diğer bölümde tekrar da görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere dinleyen.